Aman sarı sabahlıkta ne yakışmış güzele, anam güzele, güzele.
Bala göz gelince de bağlar döner gazele. Babam gazele aman.
Vallahi tatlı karı. Bu Dilber çok temiz bir karıya benziyor. Hani ona teklif edeceğim diyorum ama sen varken yakışık olmaz.
Ne teklifi baba?
Ben bu karıyı alacağım. Allah'ın emriyle. Ama sen bekarken uygun düşmez. Ayıp olur. Bak Abuzer.
Aman sarı sabahlıkta yakış.
Bunların iyisine denk gelirsen öbür karılardan daha